Kent, M.Ö. 7. yüzyılda Bizantium adlı küçük bir antik Yunan balıkçı köyü olarak kuruldu. 200 yıl sonra köy devasa Roma İmparatorluğu'na katıldı ve milattan sonra 330 yılında İmparator Konstantin başkentini doğuya taşıdığında Konstantinopol adını aldı. Sonradan Bizans İmparatorluğu adını alacak olan Doğu Roma İmparatorluğu kurulmuştu. 1000 yıldan uzun süre Bizans burada büyüdü. Milattan sonra 306'da Konstantin Roma İmparatoru olarak taç giydi. Bu putperestlik çağında Hristiyanlığı yaydığı için Hristiyan tarihçiler tarafından Büyük Konstantin olarak anılır. Aynı zamanda muazzam Roma İmparatorluğu'nu da tek imparator altında birleştiren odur. İmparatorluğu büyüdükçe Roma İmparatorluğu'nun devasa yayılımının sınırlarından gittikçe uzaklaşır oldu. Bunun üzerine milattan sonra 324 yılında Konstantin başkentini stratejik ama küçük bir kasaba olan Bizantium'a taşımaya karar verdi. Yani Konstantinopol'e. Taşınmasının üstünden çok da zaman geçmeden Roma İmparatorluğu'nun batı bölgeleri Roma'da dahil barbarların eline geçti. Milattan sonra 330'da Roma İmparatorluğu başkenti Konstantinopol olmak üzere adını Bizans İmparatorluğu olarak değiştirdi. Konstantin'in yer değiştirme kararı tarihin gidişini değiştirecek, Konstantinopol'ü dünyanın en güçlü merkezi haline getirecekti. Saray, Hipodrom ve Ayasofya İmparatorluğun en önemli binalarıydı. Sonra 1453'te Konstantinopol Osmanlılar tarafından fethedildi ve İstanbul oldu. Bundan da yaklaşık 500 yıl sonra modern Türkiye Cumhuriyeti kuruldu.